Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve çevresinin uzunluğu kırk santimetre olan dikdörtgenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Çevresinin uzunluğu kırk santimetre ise uzun kenar A, kısa kenar B olduğunu düşünürsek iki parantezinde A artı B kırk santimetreye eşittir. Yani burada kısa kenarla uzun kenarın toplamı yirmi santimetre olmalı. Alanı da kısa kenar çarpı uzun kenar bağıntısıyla bulduğumuzdan, yani bize şıklarda verilen alanları çarpanlarına ayırdığımızda çıkan çarpanların toplamı yirmi olmalıdır. yüzü on çarpı on şeklinde yazabiliyoruz ve bu çarpanların toplamı bize yirmiyi vermektedir. Olabilir. seksen dördü de on dört çarpı altı şeklinde yazabiliriz. on dört ile altının toplamı yine bize yirmiye ulaştırır. yetmiş beş, on beş çarpı beş şeklinde yazılabilir. Çarpanlarının toplamı yirmi yapıyor. altmış sekiz, on yedi çarpı dört olarak yazılır. on yedi ile dördün toplamı yirmi bir yapar ve bu bizi cevaba ulaştırmaz. Bu sebeple cevabımız A şıkkıdır.